Herkese merhaba. TDE Burak Akademi kanalına hoş geldiniz. 9. sınıf öğrencilerim, bugünkü dersimizde sözcükte anlam konusunu işleyeceğiz. Sözü uzatmadan hemen dersimize geçelim. Öncelikle gerçek anlam, bir diğer adıyla temel anlam konusuyla başlayalım. Bir sözcük tek başına kullanıldığında zihinde canlanan sözcüğün ilk sırasında yer alan asli anlamıdır. Sözcüğün akla gelen ilk ve temel karşılığıdır. Örneklerimize bakacak olursak bugünkü antrenmandan sonra ayağı şişmiş derken buradaki ayak kelimesi gerçek bir ayaktan bahsettiği için gerçek anlamda yani temel anlamda kullanılmıştır. Çiçeklerini sularken kaktüsün dikenleri battı. Burada da yine gerçek anlamda kullanılmıştır. Kolunu kocaman bir dövme yaptırdı. Yine burada kol kelimesi gerçek anlamda kullanılmıştır kıymetli öğrencilerim. Yani gerçek anlamda kelimenin kullanımı akla gelen ilk anlam şeklinde karşımıza çıkıyor kıymetli öğrencilerim. Şimdi gelelim yan anlam kavramına bakalım. Sözcüğün gerçek anlamıyla bir şekil veya işlev benzerliği kurularak ortaya çıkan, gerçek anlamdan tamamen kopmamış yeni anlamıdır. Bir tür yakıştırma ile oluşur. Örneklere bakacak olursak sandalyenin ayağı kırılınca yere düştüm. Bakın buradaki ayak kelimesi sandalyeye atfedilmiş. Yani şekil benzerliği, insanın vücudunu taşıyan organ ile sandalyeyi taşıyan parça arasında bir anlam ilişkisi kurulmuş ve biz buna da yan anlam adını vermekteyiz. Diğer örneğimize bakalım. Kazağın kolları masaya yaslanmaktan solmuştu. Yine burada işlevsel yine şekil benzerliği var. Burada da yine aynı şekilde yan anlam olarak kazağın kolları ifadesi kullanılmış kıymetli öğrencilerim. Devam edelim, bir de mecaz anlama bakalım. Kelimelerin gerçek sözlük anlamından tamamen uzaklaşarak genellikle somut bir kelimenin soyut bir kavramı ifade edecek şekilde kullanılmasıyla ortaya çıkan yeni anlamıdır. Örneklerimize bakalım. Bugün söylediklerin kalbimi çok kırdı. Burada kırmak, üzmek, incitmek anlamında kullanılmış. Yani gerçek anlamda kullanmış olsaydı işte bardak kırıldı gibi bir ifade kullanması gerekiyordu. Burada ancak kalp gerçek anlamda kırılır mı? İşte üzülmek anlamında kullanmış. O yüzden buna da biz mecaz anlam ifadesini kullanıyoruz. Bu sektörde pişmiş biri olarak senin fikrini almak isterim. Buradaki pişmek anlamı deneyimli olmak. Yani orada tecrübe kazanmak anlamında kullanılmış kıymetli öğrencilerim. Gerçek anlamından uzaklaştığı için bunu da biz yine aynı şekilde mecaz anlam ifadesini kullanıyoruz. Polisin büyük çabasıyla olayın üstündeki perde kalktı. Buradaki perde yine evimizde kullandığımız perdelerden bahsetmiyor. Gizem, sır anlamında kullanıyor. Yani gerçek anlamından uzaklaştırdığımız zaman işte mecaz anlam şeklinde kullanımı gerçekleşiyor kıymetli öğrencilerim. Devam ettik. Terim anlama bakalım. Sözcüğün bilim, sanat, spor veya herhangi bir özel alanda kazandığı o alana özgü ve özel bir kavramı karşılayan anlamıdır. Örneklerimize bakalım. Teşhis en önemli sanatlardan biridir. Kıymetli öğrencilerim, teşhis sanatı yani kişileştirme sanatından bahsediyor. Edebiyat terimi olarak kullanmış. Buradaki teşhis ifadesi terim anlamlı şekilde kullanıldığını söyleyebiliriz. Birazdan ikinci perde başlayacak. Buradaki perde evde kullandığımız perdelerden bahsetmiyor. Buradaki perde tiyatro terimi olarak kullanılıyor. İşte Türkçe bir anlam dersidir. Derslerimde de sık sık söylediğim ifadelerden bir tanesi kıymetli öğrencilerim. Yani kelimenin cümle içerisindeki kullanımından kaynaklanan Anlamı bizim için önemli burada. Ben tek başına bir perde ifadesini kullanmış olsaydım o zaman aklımıza farklı farklı şeyler gelecekti ama cümle içerisinde kullanımdan kaynaklı biz ona terim anlam diyebiliyoruz. Bakın üst tarafta yine polisin büyük çabasıyla olayın üstündeki perde kalktı ifadesine mecaz anlam katabiliyoruz. Yani cümle içerisindeki kullanımına göre mecaz anlam olabilir veya terim anlam olabilir. O yüzden cümlenin bütününe bakmamız bizim için çok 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 önemli kıymetli öğrencilerim. Burada da baktığımız üzere terim anlamlı olmuş oluyor. Şive, şiir, fıkra bunlar edebiyat terimleri olarak karşımıza çıkarken lagün, meridyen gibi ifadeler ise coğrafya terimi olarak karşımıza çıkıyor kıymetli öğrencilerim. Devam edelim. Eş anlamlı veya bir diğer adıyla anlamdaş sözcükler. Bakın anlamı eş olacak kıymetli öğrencilerim. Yazılışları eş olmayacak. Yani anlam olarak bakacağız buraya. Bunu söylüyorum. Bir sonraki başlığımızda farklı bir ifade kullanacağız. Yazılışları ve okunuşları farklı olmasına rağmen anlamları tamamen aynı olan ve aynı kavrama karşılayan sözcüklerdir. Cümle içinde genellikle birbirlerinin yerlerine kullanılabilirler. Örneklerimiz var. Cimri, pinti, nasihat, öğüt, eser, yapıt gibi ifadeler birbirlerinin yerlerine cümle içerisinde kullanılabiliyor ve anlam olarak eş olarak karşımıza çıkıyor kıymetli öğrencilerim. Şimdi gelelim bir de eş sesli, yani bir diğer adıyla sesteş sözcükler. Bakın sesi eş, anlamı eş değil, sesi eş, yani yazılışları aynı, anlamları farklı oluyor burada da. Yazılışları ve okunuşları aynı veya çok benzer olduğu halde anlamları birbirinden tamamen farklı olan sözcüklerdir. Yaş, ıslaklık. Yaş, insanın geçirdiği yıl anlamında. Bakın cümledeki gidişata göre, cümledeki kullanımına göre biz buradan çıkartacağız hangi anlamda kullanıldığını. Bez, yorulmak, bıkmak, bu yoğunluktan bezdim ifadesini kullanmak. Bir de bez, yani temizlik aracı, temizlik bezlerini kuruladım gibi ifadelerle karşımıza çıkıyor. Çay, ben, yüz gibi ifadelerde yine eş sesli sözcüklere örnek olarak karşımıza çıkıyor kıymetli öğrencilerim. Burada eş sesli sözcüklerde uzun ünlülere dikkat etmemiz gerekiyor. Mesela kar ve kar ifadelerine baktığımız zaman kıymetli öğrencilerim bunların yazılışları aynı değil. Bakın bir tanesinde A'nın üstünde işaret var. O zaman biz bunları eş sesli olarak alamayız. Evet, anlamları birbirinden farklı mı? Farklı. Ancak yazılışları aynı değil kıymetli öğrencilerim. A'nın üzerinde ekstra bir işaret koyuyoruz. O yüzden bunları eş sesli olarak kabul edemeyiz. Ekstra size not olarak bunu da söylemiş olalım. Diyelim ve zıt anlamlı sözcüklere bakalım. Zıt anlamlı sözcükler bir diğer adıyla karşıt anlamlı sözcükler. Anlam bakımından birbirinin tam tersi olan, anlamca birbiriyle çelişen sözcüklerdir. Örneklerimize bakalım. Acı, tatlı, iyi, kötü, zengin, fakir, yüksek, alçak gibi ifadeler gördüğünüz üzere birbirinin tam tersi, tam zıttı ifadelerdir. Bunlara da zıt anlamlı sözcükler diyoruz. Yakın anlamlı sözcüklere bakalım. Anlamları birbirine çok benzeyen, ilk bakışta eş anlamlı gibi görünen ancak aralarında küçük de olsa anlam veya kullanış farkı bulunan kelimelerdeki anlatım bozukluğu olarak da karşımıza çıkabiliyor. Şöyle kıymetli öğrencilerim, mesela basmak ve çiğnemek birbirine yakın anlamlı, ancak biz bunları cümle içerisinde birbirinin yerine kullanmaya çalışırsak işte o zaman anlatım bozukluğu da ortaya çıkar. Yani yakın anlamlı sözcüklere de dikkat etmemiz gerekiyor. İstemek ve dilemek, işte usanmak ve sıkılmak, uğraşmak ve didinmek gibi ifadeler birbirine çok yakın gözüküyor. Yani eş anlamlı gibi gözüküyor. Ancak kıymetli öğrencilerim <clears throat> burada şunu söyleyebiliriz. Bunlar yakın anlamlı sözcükler olarak değerlendiriliyor. Evet, dikkat, bir tane uyarımız var. Eş anlamlı sözcükler cümle içinde birbirinin yerine konulabilirken yakın anlamlı sözcüklerin birbirinin yerine kullanılması genellikle anlatım bozukluğuna yol açar. Buna dikkat etmemiz gerekiyor kıymetli öğrencilerim. Anlatım bozukluğu konusuna da atıfta bulunmuş oluyoruz burada. Yani yakın anlamlı sözcükler birbirlerinin yerlerinde cümle içerisinde kullanılamaz. Çünkü eş anlamlı değiller. Farklı, ufak da olsa farklı anlamları oluyor kıymetli öğrencilerim diyelim ve sözcükle anlam dersimizin sonuna gelmiş olduk. Bu tarz içerikler gelmeye devam edecek. Yazılıya hazırlık videolarımız gelmeye devam edecek. Bu tarz içeriklerin devamı için kanala abone olmayı, yorum yapmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.